Gel bakalım. Gel, gel, gel aslanım benim, gel. Ayakkabının diğer tekini bulamadın mı hala? Sana bir tane hediye versem alır mısın?
İstemem.
Bak, oğlumla aynı yaştasın. on ikilerden bir tanesini denesen. Hem evim de yakın. Köpeklere de az mama getirmişim. Ayakkabıyı denersin. Mamaları alır, geliriz buraya tekrar ha? Ne dersin? Köpeklerden biri de gelebilir bizimle. Sanki mama getir diyorlar. Heh? Hadi gel.
on bir sıfır dokuz doksan dokuz tarihinde Adana'nın Seyhan ilçesinde Menekşe Sokağı'nda isimsiz bir ihbar sonucu bölgeye intikal eden ekiplerimiz tahmini sekiz on yaşlarında sol böbreği çalın sol böbreği çalınmış yarı baygın bir erkek çocuğu bulunmuştur. Hemen hastaneye kaldırılan çocuğun üstünden herhangi bir kimlik çıkmamıştır. Çocuğun alınan ilk ifadesinde doğduğundan beri Adana sokaklarında yaşadığını, anne babasını tanımadığını, kendisine Akça dendiği söylemiştir.
Nasılsın? İyi misin? Bir tanıdığın, akraban ya da haber verebileceğimiz kimsen yok mu?
Kimsem yok.
Onun nasıl olduğunu hatırlıyor musun? Peki kimin yaptığını biliyor musun? Korkma oğlum. Anlat. Bana güvenebilirsin.
Yürürken ayağım çok acıyordu. Sana oğlumun ayakkabılarından birini vereyim mi dedi.
Kim dedi?
Köpeklere mama veren adam.
Tanımadığın adamla niye gittin?
Köpekleri seviyorsa iyi biridir sandım.